Anne umuttur.
Anne emektir.
Anne sevgidir.
Anne duadır.
Anne fedakarlıktır.
Anne sabırdır.
Anne merhamettir.
Anne destektir.
Anne dayanaktır.
Anne yuvadır.
Anne kollarıyla sarandır.
Anne tüm yüreğiyle kucaklayan.
Anne hayatını çocuğuna feda edendir.
Anne bakmalara doyamayan.
Anne sevmelere kıyamayandır.
Anne uykusuz gecelerdir.
Anne ağladığın gecelerde sığındığın limandır.
Anne en zor zamanlarda gülümseyen.
Anne sınavların en büyüğünde cesaret verendir.
Anne geçmişindeki en güzel anı.
Anne geleceğin en güzel yanıdır.
Anne soğuk gecelerde üstüne serilen sıcacık yorgandır.
Anne evladı yerken doyan.
Anne yavrusu için yedi düvele meydan okuyandır.
Anne evdeki terlik sesi.
Anne mutfaktaki kek kokusudur.
Anne gecenin karanlığında fısıldayan duadır.
Anne hasta geçen gecelerde ateşi düşüren serinliktir.
Anne kara kıştan sonra açan bahar çiçekleri.
Anne susamış topraklara yağan yağmur ve yağmur sonrası burcu burcu kokan toprak gibidir.
Anne gök gürültüsünde, çakan şimşekte sığınılacak sıcak kucaktır.
Anne fırtınadan sonra doğan güneştir.
Anne sıcak akşamlarda serinleten ılık rüzgar gibidir.
Anne candır.
Anne canını sana katan.
Anne evladı aşı olduğunda canı yanandır.
Anne bir öpücükle acıları dindiren.
Anne nefesiyle şifa verendir.
Anne cennet kapılarını açan.
Anne sana cenneti sunan.
Anne duasıyla koruyan, kollayandır.
Anne doğuran değil doyuran.
Anne karnında 9 ay değil, gönlünde ömür boyu taşıyandır.
Anne beslenme hazırlayan abidir.
Anne her derde deva abladır.
Anne evladının evladına da analık eden nenedir, dededir.
Anne her derde deva fedakar babadır.
Doğuranların, doyuranların, gönlünde taşıyanların, her derde deva olmak için kendini paralayanların Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkürler anne.
Teşekkürler anacığım.
Teşekkürler anneciğim.
Teşekkürler, annelerin en güzeli.
Teşekkürler annelerin en tatlısı.
Teşekkürler annelerin bir tanesi.
Hoca Ahmet Yesevi İlkokul ailesinin fedakar, vefakar ve cefakar annelerine selam olsun. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyor. Sağlık, huzur ve mutluluklar diliyor. Anneler gününüzü tebrik ediyorum. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, sevgiyle kalın ve en önemlisi evde kalın. Hoşça kalın.